Hoş geldiniz arkadaşlar. Başka bir problem sorusuyla karşınızdayım. Teller kesiliyor, ortalar bir yerlere kayıyor. Bakalım ne olacak? Soruyu siz şu an ekranda görüyorsunuz. Ben de hemen kitabımdan okuyorum. Diyor ki yetmiş santim uzunluğundaki bir telin orta noktası işaretleniyor. Daha sonra telin bir ucundan on sekiz santim kesilip atılıyor. Buna göre geriye kalan telin orta noktası ilk orta noktaya göre kaç santim kayar? Şimdi bak arkadaş, bunun bir kolay yolu, bir de şey bunun bir kolay yolu, bir de zor yolu var. Şimdi önce zor yolundan başlayalım. Şimdi şöyle bir telimiz var, yetmiş santim. Bunun yarısı o zaman nereye denk geliyor? Tam ortası otuz beş santim olarak buraya denk geliyor. Doğru mu? Şimdi ben bu yetmiş santimden on sekiz santim ne yapıyormuşum? Kesiyormuşum. İstediğin yerden kes, fark etmez. Çünkü her halükarda yine aynı santim cinsi çıkacak. on sekiz santim kestim. Tamam. Şuradan kesilsin hadi. Buradan kestik. Şimdi kesildiği zaman artık yetmiş santimden on sekiz santim çıktığı zaman ne olacak? elli iki santim telin uzunluğu kaldı. Peki bak yetmişin yarısıydı. O zaman elli ikinin yarısı kaç olacak? yirmi altı. Tamam, şuralara bir yerlere kaysın tel. yirmi altı santime kaydı. Değil mi? Şimdi bak otuz beşten yirmi altıya kaymadı mı? Ne kadar kayış var? Farkını aldığın zaman otuz beşten yirmi altıyı çıkardığın zaman dokuz santimlik kayma payını görmüş olursun. Peki ben sana şunu söylesem. Arkadaşlar telin boyunun ne olduğu önemli değil. Ne kadar kesildiğine bak. Ne kadar kesiliyor? on sekiz santim kesiliyor değil mi? Hocam biz bunların hepsinin yarısını alarak, alarak gitmiyor muyuz? on sekizin yarısını aldığın zaman dokuz santim kayıyor tam. Aslında sadece ne kadar kesildiğini bulup yarıya bölersen cevaba ulaşmış olursun. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşürüz.